Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Hande Erçel'den gelen en güzel görüntüleri sizler için sunuyoruz. Birbirinden güzel fotoğraflar paylaşan Hande Erçel her gün yepyeni görüntülerini tüm sevenleri için paylaşmakta. Sen Çal Kapımı dizisinin 5. bölümünü sabırsızlıkla bekleyen tüm seyircilerimizi güzel fotoğraflar paylaşarak sevindirmekteyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en güzel görüntüler sizlerle. Kamera arkası görüntüler ve setten olan en güzel parçalar sizler için. Evet arkadaşlar, dizimiz çok güzel ve oldukça çekimleri tüm hızıyla devam etmekte ve onlardan gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşacağız. Bunun için kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim tuşundan basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.